Evet, şimdi personelleri düzenleme sayfamıza bir göz atacağız. Öncelikle sayfamıza bir bakalım. Yine daha önce görevleri düzenleme sayfasında olan bir görünüş bizi karşılıyor. Burada yine bu sefer görevlerin değil personellerin bulunduğu bir listemiz var. Üstte yine birime ve gerekli kelimelere göre arama yapabileceğimiz bir arama kısmımız var. Ve yine sağ altta bir artı butonumuz var. Yeni bir personel oluşturmak istediğimizde buradan gelip artı butonuna basıp yeni personel sayfasına gidebiliyoruz. Bu sayfaya geldiğimizde personelimizin öncelikle bir ismini girmemiz gerekecek. Ben kendi ismimi giriyorum buraya. Ali Baran Korkmaz yazıyorum. Sicil numarasına ben şimdi bir şeyler sallayacağım. Fakat siz buraya kullanıcının sicil numarasını yazacaksınız. Ardından kullanıcının e-posta adresini giriyoruz. Ki bu e-posta adresi daha sonra kullanıcı şifresini unuttuğunda ve değiştirmek istediğinde lazım olacak bize. O yüzden doğru girmemiz önemli. Ardından kişinin ünvanını seçeceğiz buradan. Mesela ben şu an bu sistemde uygulama yöneticisi olarak gözüküyorum. Uygulama yöneticisini seçtim. Veya siz buradan işte teknisyen, tekniker, ne bileyim memur, işte genel sekreter tarzı artık ne varsa onları seçebilirsiniz. Kişinin ünvanı neyse onu seçebilirsiniz buradan. Ardından bu kişinin çalıştığı birimi seçeceğim. Burada birden fazla seçim yapabiliyoruz. Ee, örneğin Genel Sekreterlik, Bilgi İşlem Daire Başkanlığı gibi iki adet seçim yapayım. Ardından bu kişinin yetki türünü seçeceğiz. Ben uygulama yöneticisi olduğum için admin olarak kaydedileceğim fakat buradan gelip editör, kullanıcı, moderatör şeklinde daha önce oluşturduğumuz yetki türlerinden bir tanesini seçebiliriz. Yani bu kişinin hangi sayfalara erişebileceğini buradan seçebiliyoruz. Ardından bu kişinin altında çalışacak olan çalışanları seçeceğiz. Benim şu anda halihazırda oluşturmuş olduğum bir hani deneme amacıyla Mabel Matiz isimli bir çalışan var. Bu daha sonra silinecek. Ee, onu seçiyorum şimdilik. Çalışanlarım, yani Ali Baran Korkmaz'ın altında çalışacak kişi olarak onu seçiyorum. Tabi burada yine birden fazla seçim yapabiliyoruz. Tamam dedim. Ardından bu kişinin şifresini gireceğim. Kavis'e hani giriş yapmak istediğinde hangi şifreyle gireceğini buraya gireceğim. Ardından personel oluştur dediğimde artık şu bilgilerde bize Ali Baran Korkmaz isimli bir personel oluşturacak. Daha sonra diyelim ki bir personelin altında çalışan kişileri ya da ismini, e-posta adresini değiştirmek istedik. Buradan geliyoruz. Tabii e-posta değiştirme şu an için yok. O eklenecek daha sonra. Ben Ali Baran Korkmaz'a gireceğim. Heh.
Diyelim ki işte ünvanını, birimini, yetki türünü, çalışanlarını güncellemek istiyoruz veya işten ayrılan bir çalışanımız oldu, bir personelimiz oldu. Bu durumda hani personeli silmek istiyoruz Kavis'ten. Bu tarz işlemler için çalışan detayları sayfamıza bu şekilde listeden kullanıcıya tıklayarak gidiyorum. Buradan gördüğünüz gibi ünvanı değiştirebiliriz. Ee, birimini güncelleyebiliriz. Mesela ben daha önceki kaydımda, şu an uygulamaya giriş yaptığım kaydımda Bilgi İşlem Daire Başkanlığı yoktu. Ben az önce hani denemek amacıyla gösterdim size. Ama buradan gelip Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda seçip örneğin kaydet dediğimde ben tekrar çıkıp Ali Baran Korkmaz'a girdiğimde gördüğünüz gibi böyle iki tane birimi var. Şimdi bunu kaldırıyorum. Tamam diyorum. Sonra çalışanlarını güncelleyebiliriz. Şimdi KAVIS sisteminde kişiler belli durumlarda kendilerine de görev atayabilsinler diye kendilerinin çalışanı olarak gözüküyorlar. Örneğin Ali Baran Korkmaz'ın çalışanları içerisinde Ali Baran Korkmaz yine var. Bu şunu sağlıyor. Biz daha sonra hani kendimize bir görev atamamız gerektiğinde, hani şefimizin bilgisi dahilinde olmayan ve yani yeterli vakitte bilgi veremeyeceğimiz bir görev atamak istediğimizde bunu sağlayabilmek adına kendi altımızda çalışan olarak gözükmemiz gerekiyor. Bu yüzden kullanıcılar oluşturulduğunda kendilerine çalışan olarak ekleniyorlar. Aynı zamanda Mabel Matiz'i de yine çalışanlarım arasında göre-, görebilirsiniz. Bunu kaydet dedim tekrardan. Dönüp tekrar baktığımda değiştirdiğim zaten yine birimdi. Bu şekilde gözüküyor. Ee, bu şekilde çalışanları düzenleyebiliriz. Yine listemiz çok uzun olduğu zaman da buradan gelip birim seçip ardından yine herkes tabii, e, genel sekreterlik biriminde olduğu için liste değişmiyor. E, fakat buradan gelip Ali Baran Korkmaz dediğimde yine çalışanı bulabiliyorum. Ve bu şekilde düzenleyebiliyorum. Personelleri düzenleme sayfamız da bu kadardı.